Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birçoğunuzun bildiği ve beğendiği mozaik pastayı yapacağız. Mozaik pasta Sicilya'dan bizlere, bütün dünyaya dağılmış bir pasta çeşididir. Evlerimizde çok tercih ettiğimiz, yapımı kolay olan, çayın yanına mükemmel yakışan bir pastadır. Gelin bu pastanın nasıl yapıldığını hep birlikte öğrenelim, birlikte yapalım. O zaman şimdi hep birlikte tarifimize geçelim. Evet, ilk olarak tencerede suyumuzu ısıttıktan sonra üstüne bir kap yerleştiriyoruz benmari usulü yapmak için. Ondan sonra 300 gram çikolatamızı, özellikle sütlü çikolata tercih ettim. Ağız tadımıza daha uygun olabilmesi için. Ama daha acı bir tat seviyorsanız bitter çikolatadan da yapabilirsiniz. Şöyle çikolatalarımızı kırarak içine yerleştiriyoruz. Çikolataları koyduktan sonra 100 gram tereyağımızı koyuyoruz. Ondan sonra 150 gram şekerimizi ilave ediyoruz. Şeker karışımın içerisine erimeyeceği için içerisine ilave süt ilave ettim. Arada bir karıştırıyoruz. Evet, karışımımız eridikten sonra benmariden alıyoruz. Çikolata sosumuzu benmariden aldıktan sonra soğumaya bırakıyoruz. O soğurken de bisküvilerimizi kabımızın içerisine kırıyoruz. Evet arkadaşlar, bisküvilerim çifte kavrulmuş bisküvi. Daha lezzetli olduğu için çifte kavrulmuş kullanıyorum. Ve bisküvileri büyük kırmamdaki amaç, zaten çikolata sosla karıştırırken ve kalıbımıza basarken zaten onlar ufalanacak. Çok ufalarsak toz haline gelmemesi için daha büyük şekiller halinde kırıyoruz. Evet, bisküvilerimizi kırdıktan sonra çikolatamızı içerisine döküyoruz, sosumuzu. Şöyle. Yarım çay bardağı kadar da süt ilave ediyorum. Eğer kıvamı çok sert olursa tekrardan ilave edeceğim. Güzelce karıştırıyorum sosla bisküvileri. Sosu güzelce bisküvilere yediriyoruz böyle. Alta inen sosu da alıyoruz tekrardan. İsterseniz bunun içerisine ceviz, badem, fındık, yani seviyorsanız katabilirsiniz. Hindistan cevizi. Gördüğünüz gibi. Zaten karıştırırken de birazcık ufalanıyor.
Evet arkadaşlar, bisküvilerin bu kadar büyük olduğuna bakmayın. Kalıba basarken bunlar zaten tekrardan ufalanacaklar. Evet, yoğurduktan sonra şimdi kalıba basmaya geçiyoruz ürünümüzü. Evet arkadaşlar, kalıbımıza streç çekiyoruz. Daha rahat çıkabilmesi için kalıbımızdan. Şöyle. Streci rahat bırakmamız lazım ki kalıbın içerisinde daha rahat şekil alsın. Yani o yüzden bol birazcık streç şey yapmamız lazım. Şöyle. Tamamdır. Evet, şöyle koyuyoruz. Evet arkadaşlar, bisküvilerimizi koydukça şöyle bastırıyoruz. Bu aşamada gene ufalanıyor. Şimdi üzerine birazcık çikolata sos ilave edeceğiz. Üzerine koyacağımız sos için 120 gram çikolatayla yarım çay bardağı sütü gene benmari usulü eritiyoruz. Süt koymamızın nedeni de çikolata eriyip donduktan sonra tekrardan çok katı bir hal aldığı için içerisine süt katıyoruz. Süt onu yumuşatıyor ve çikolata sos kıvamında olmasını sağlıyor. Evet arkadaşlar, benmari'de çikolata ve sütümüz eridikten sonra kenara alıyoruz ve bir 15-20 dakika kadar soğumasını bekliyoruz. Evet arkadaşlar, üzerine dökeceğimiz sos soğuduktan sonra isterseniz 15 dakika beklemek istemezseniz dolaba atıp 5 dakikada soğutabilirsiniz ama sürekli karıştırarak. Dolabın içerisindeyken arada bir karıştırmanız lazım, 30 saniyede 40 saniyede bir. Şimdi sosu üzerine sürüp şu alt kısmını düzelteceğiz. Şöyle güzelce her tarafına yayıyoruz sosumuzu.
Evet arkadaşlar, ürünümün üzerini streçleyeceğim. Ama yapışmaması için strecin üzerine benim elimde böyle bir tart kalıbı vardı. Onu kullanacağım. Ve tart kalıbından doğru streçleyeceğim ve üzerine strecim yapışmayacak. Ama sizin elinizde başka kullanabileceğiniz aletler, daha pratik aletler varsa kullanabilirsiniz. Ve şimdi dolaba atıyorum. Dolaba attıktan sonra 2-3 saat kadar beklettikten sonra çıkartıp servis edebiliriz. Evet arkadaşlar, tatlımızın son hali. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Gerçekten güzel olmuş. Afiyet olsun. Ben üzerine sos döktüm. Hazırladığım sos döktüm ve üzerine Antep fıstığı koydum. Ama pastamızın gerçek hali şöyle. Göstereyim hemen. Böyle bisküviler olması gerektiği gibi, içerisindeki çikolata olması gerektiği gibi, şöyle çikolata sosu olması gerektiği gibi yumuşak, gayet istediğim gibi. Siz de evlerinizde rahatça, kolayca yapabilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun. Tarifimizin son kısmına geldik. Görmüş olduğunuz gibi çok kolay yapımı. Evlerinizde istediğiniz zaman 15-20 dakika içerisinde yapabileceğiniz bir tatlı. Mutlaka evlerinizde deneyiniz. Denedikten sonra sonuç olarak hem kolay olduğunu göreceksiniz hem lezzetli olduğunu göreceksiniz. Ve gerçekten evinizde uğraştığınıza değecek bir pasta. Hem yerken de keyif alacaksınız lezzet bakımından. Çünkü öyle bir tarif yaptım ki bizim yöremizin ağız tadına uygun bir tatlı. Ne acı olacak ne çok tatlı olacak. Orta kıvamda bir tatlı olmuş olacak. Mutlaka evlerinizde deneyin. Videolarımı beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.